Seni görenler varmış orada, El ele tutuştun mu onunla? Cevabını ver, sallanma. Doğru mu yoksa palavra? Kelimeler anlatmıyorsa gözlerinin içi söyler bana. Kimleydin o gün aslında? Telefonu açmadığında. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle. Bu kadar olmaz, gözün doysun. Sebebi ne olursa olsun yapılmayacak şeyler var, Tehlikeli bir o kadar. Bildiğim yalnız duyduğum kadar. Bir desen acaba neler var? Aklımda bin türlü soru, bulamadım bir sonunu. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle. Alo?
Ha, alo, ne haber abi?
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir. Ee, şey diyeceğim ya, e, müsaitsin değil mi?
Evet abi.
Ee, seninki var ya abi.
Ee, e
Ee, seninkini abi bizim e, burada görmüşler e, ve şey yanında da e, o varmış abi maalesef.
benimkinin kim varmış yanında ya?
Ee, işte o var ya hani bir tane şey vardı ya senin hani e, çocuk.
Evet. Hiç anlamadım ki şu an.
E, seninki var ya abi seninki.
Evet.
Evet abi.
Ha abi, abi aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Durma öyle.